Merhaba arkadaşlar. Çoğu insanın merak ettiği dünya benzeri gezegen var mıdır sorusunun cevabını astronomlar cevaplamışlar. Astronomlar yıllardır yaşanılabilir bir gezegen bulma ümidiyle evreni sıkı bir şekilde araştırıyorlar. Bu araştırma ile binlerce yaşama elverişli gezegen adayı keşfedildi. Bu gezegenlerden bazıları dünya ile benzer koşullara sahipken bazıları da daha değişken ve tutarsız koşulları barındırıyor. İşte dünya benzeri en garip ve ilginç gezegenlerden bazıları. Bu ilginç gezegen Güneş'e en yakın yıldız olan Proxima Centauri yörüngesinde. Yalnızca dört nokta iki ışık yılı uzaklığında ve oldukça yakın olmasına rağmen bilim insanları onu görünür hale getirmek için birçok analiz ve yöntem geliştirmek zorunda kalmış. Proxima Centauri bazen dünyaya yaklaşırken bazen de neredeyse insan yürüme hızıyla dünyadan uzaklaşır. Araştırmacılar bu küçük Doppler etkisi adını verdikleri dünyadan uzaklaşıp yakınlaştıkça yıldızın sinyal frekansındaki değişimi analiz ettiler. Bu sinyal dünyanın yaklaşık bir nokta üç kat büyüklüğünde muhtemelen bir gezegen olabileceğini ortaya koyuyor. Proxima gezegensel aktivite gibi görünmesine sebep olabilen ve güneş patlamaları olan aktif bir yıldızdır. Bu durumda astronomların bu ilginç gezegeni araştırmalarını zorlaştırıyor. Oldukça soğuk olan TRAPPIST bir Nature dergisinde iki Mayıs'ta yayımlanmış olan son araştırmaya göre en az üç tane dünya benzeri gezegen barındırıyor. Bu gezegenler büyüklük ve sıcaklık bakımından Venüs ve Dünya ile benzer yapıda, tam tamına kırk ışık yılı uzaklığında. Bilim insanları TRAPPIST birden yayılan ve düzenli olarak solup parlayan kızılötesi sinyali incelediler. Yıldızın düzenli olarak solup parlaması gezegenimiz ile bu yıldız arasında geçişler yapan başka cisimler olabileceğini işaret ediyor. Ve bu üç gezegen sırasıyla bir nokta beş Dünya Günü, iki nokta dört ve yetmiş üç Dünya Günü boyunca TRAPPIST birin yörüngesinde dönüyorlar. Dünyadan yaklaşık olarak dört yüz yetmiş ışık yılı uzaklıkta cüce kırmızı bir yıldızın etrafında dolanıyor. Astronomlara göre bu gezegen her ne kadar yarıçap ve kütle bakımından Dünya ile benzer olsa da yaşanılabilir bir yer değil. Çünkü iki bin on beş yılındaki çalışmalara göre Kepler dört yüz otuz sekiz b'nin esas yıldızı her an patlamaya hazır ve Güneş'ten on kat daha güçlü yakıcı alevler püskürtmektedir. Bu patlamaların kendisi atmosfere zararlı değildir. Ancak taç küre, yani yıldızların plazmadan oluşan ve uzayın milyonlarca kilometre içine kadar uzanan parlak gazlar, kütle atımıyla saçılan parçalar gezegen atmosferini zamanla aşındıracaktır. Bütün bu durum gezegenin bir manyetik alana sahip olup olmamasına bağlı. Eğer sahipse bu tarz bölgelerin gezegeni taş küre kütle atımı parçalarından korunmak için siper olması muhtemeldir.
Alfabe çorbası gibi ismi olan bu gezegen, yaşanılabilir bir gezegenin ikili yıldız sisteminde nasıl yer alabileceğini gösteriyor. Bu gezegen ikili yıldız sisteminde Dünya ile Güneş arasındaki bir mesafe ile iki yıldız etrafında dolanmaktadır. Ancak bir sorun var. Gezegenin yıldızı bizim güneşimizden daha soluk ve güneş kadar ısı üretmiyor. Bu yüzden de bu gezegende yaşam olması pek mümkün değil. Ama bilim insanlarına göre bu durum iki yıldız olsa bile dünya benzeri yörüngelerde kayasal gezegenlerin oluşabileceğini gösteriyor. Dünyanın iki katı büyüklüğündeki bu gezegen Temmuz iki bin on üçte keşfedildi. Gezegen Yay takım yıldızında Dünyadan üç bin ışık yılı uzaklıkta dolanım yapmaktadır. Kepler yüz seksen altı f astronomlar için dönüm noktası olan bir buluştur. Dünyaya en çok benzeyen bu gezegen yaşanılabilir koşullara sahip alan olarak adlandırılıyor. iki bin on dört yılında keşfedilen bu gezegen, Dünyadan beş yüz ışık yılı uzaklığındaki Kızıl Cüce'nin yörüngesindedir. Gezegenin çapı yaklaşık olarak Dünya'nınkinin bir nokta bir katı ve gezegendeki bir yıl yüz otuz dünya günüdür. Bilim insanları gezegenin kararlı bir çevrede bulunduğunu ve dev gaz gezegenlerinde görülen çok büyük atmosferler oluşturamayacağını söylüyorlar. Fakat çok uzak olduğundan atmosferini incelemek şu an mümkün gözükmüyor. Kütlesi Dünya'nın dört katı, yarıçapı tam olarak Dünya'nın bir buçuk katı olan bu gezegen Dünya'dan yirmi dört ışık yılından daha az mesafede yer almaktadır. Astronomlara göre ana yıldız Gliese altı yüz altmış yedi c'nin etrafındaki gezegenlerin izini sürmek zor. iki bin on altı yılı itibariyle araştırmacılar tarafından Güneş sistemi dışındaki iki gezegen tespit edildi. Fakat diğer beş tanesinin ise şüpheli olduğu düşünülüyor. Yarıçapı Dünya'nınkinin dört katından fazla, oldukça büyük bir gezegendir. Atmosfer karakteristiklerine dayanarak Wolf bin altmış bir c'nin Dünya'dan ziyade daha çok Uranüs benzeri bir gezegen olduğunu söyleyebiliriz. Gezegen, ana yıldızının tam da yaşanılabilir bölgesine oturmuş durumda. Fakat tıpkı Güneş sistemimizdeki gibi iç gezegenleri andıran iki kayalık komşusu var. Dünya benzeri olan da dahil olmak üzere sistemdeki diğer gezegenler ana yıldız etrafındaki dolanımını beş günde tamamladığı için oldukça sıcaktırlar ve yaşam için elverişli değildirler. Öte yandan yıldız etrafında yaşam için uygun bir bölgede dolanımını altmış yedi günde tamamlayan oldukça büyük kütleli bir gezegen daha vardır. Bu sistem yaklaşık olarak on dört ışık yılı uzaklıkta bulunuyor ve bu da gezegenlerin atmosferleri üzerinde çalışmalar yapılabileceği anlamına geliyor.
iki bin on bir yılında Kepler Uzay Teleskobu ile Güneş sistemi dışında yaşam için uygun bir gezegensel konumda bulunan ilk gezegendir. Dünya'dan yaklaşık iki nokta dört kat daha büyüktür. Etrafında dolanım yaptığı yıldızı Güneş'e çok benzerdir ve Dünya'nınkine benzer bir yörüngeye sahiptir. Dolanımı iki yüz doksan dünya gününe eşittir. Kepler yirmi iki b'nin ortalama yüzey sıcaklığı yaklaşık yirmi iki santigrat derecedir. Dünyaya kıyasla oldukça büyük olmasından kaynaklı bazı araştırmacılar gezegenin okyanusla kaplı olabileceğini ileri sürüyor. Bu konuda kesin bir şey söylemek şu an için mümkün değil. Çünkü gezegen altı yüz ışık yılı uzaklıkta bulunuyor ve detaylı araştırma yürütülmesi şu an için oldukça